Pharmafex'ten herkese merhaba.
Merhaba.
Hocam bugün sana bazı sorular soracağım. Ama bunlara kısa cevaplar istiyorum. Hap bilgiler.
Tamam. Tamam. Yani sınava tabi tutulacağım bir quiz yani.
<laughs> Estağfurullah hocam, ne demek.
Tamam.
Başlıyorum.
Başla.
İlaçların veriliş yolları birbirlerinden farklı. İşte kas içi yani popodan ya da işte oral yani ağızdan aldığımız ya da başka başka.
Hı hı.
Bunlar neden birbirinden ayrılıyor?
Temel belirleyici etkinin ortaya çıkma hızı. Bir ilacın etkisinin ne kadar hızlı ortaya çıkmasını istiyorsak o kadar dolaysız bir şekilde ilacı uyguluyoruz. Ne demek dolaysız uygulamak? Örneğin damar içi uygulamak dolaysız bir uygulama. Ama ağızdan aldığımız bir ilaç dolaylı bir uygulama. Yani ilk önce sindirim sistemine gidecek, oradan emilecek, kana geçecek, ondan sonra etki bölgesine gidecek. Yani temel belirleyici bir etkinin ne kadar hızlı bir şekilde ortaya çıkmasını istiyorsak ilacı o kadar direkt bir şekilde veriyoruz. Direkt vermenin yolu da biraz önce söylediğim gibi damar içi ya da diğer parenteral yani enjeksiyonla yapılan uygulamalar.
İlaçları aç ya da tok almamız önemli mi? Gerçekten çok önemli mi?
Ee, evet, önemli. Çünkü ilaçlar açısından, özellikle ağızdan alınan ilaçlar açısından çok önemli iki tane olay gerçekleşiyor emilmeden önce. Bu olayları biz disintegrasyon ya da disolüsyon diyoruz. Disintegrasyon ve disolüsyon olayları şunu gösteriyor. Yani bir ilaç alındıktan sonra ilk önce sindirim sistemi sıvıları içerisinde dağılıyor, küçük partiküllere ayrışıyor. Sonra homojenize oluyor. Homojenize olduktan sonra emiliyor. Dolayısıyla aç ya da tok alınması bu süreci etkiliyor. İkinci önemli bir faktör daha var. Bazı ilaçlar alınan besin maddelerine bağlanabiliyorlar. Bu bağlanma eğilimleri ilaçların emildikleri miktarlarını azaltıyor. Yani ilaçtan yararlanma oranımızı azaltıyor. Dolayısıyla ilacın aç ya da tok karnına alınması hem emilmesi bakımından hem de başka maddelere, başka ilaçlara ya da besin maddelerine bağlanabilmesi açısından önemli.
Ee, gebelerde, çocuklarda, yavrularda ya da hayvanlarda, bebeklerde veya yaşlı hayvanlar ya da insanlarda ilaç kullanımları hep riskli, hep sıkıntılı.
Hı hı.
Neden?
Hı hı. Şimdi bununla ilgili bunu daha önce aslında konuştuk. Ee, şeyde bahsettik bundan. İlaçların zararları ile ilgili videoda bahsettik. Önemli hasta grupları var. Bu hasta grupları ile ilgili aslında kısa bir şey söyledin sen. Ne dedin? Çok genç dedin, çok yaşlı dedin, gebeler dedin. Yani biz onları şöyle tanımlıyoruz. Farmakolojide şöyle tanımlıyoruz. Çok genç olanlar yani pediatrik olan hastalar, çok yaşlı olanlar yani geriatrik olan hastalar ya da işte bir takım organlarda yetmezliği olanlar. Bunu da daha önce belirtmiştik. Özellikle karaciğer ve böbreği bu, bu açıdan çok önemli olduğunu söylemiştik.
Hı hı.
Yine fizyolojik bir takım durumlar. Örneğin gebeler. Senin biraz önce söylediğin gibi. Mesela gebelerde ilaçlar açısından değerlendirdiğinde şöyle bir durum ortaya çıkıyor. İlaçların kandaki taşıyıcılarının sayısı artıyor.
Dolayısıyla ilaç daha fazla bulunuyor. O daha fazla ilacın sistemde, sirkülasyonda, dolaşımda bulunuyor olması normal bireylerden daha fazla ilacın e, gebelerde dolaşımda bulunduğu anlamına geliyor. Dolayısıyla eğer güvenlik aralığı dar ilaçlarsa bu ilaçlardan kaynaklı risklerin görülme olasılığı artıyor. O nedenle gebeler fizyolojik farklılıkları olan ama ilaç açısından risk oluşturan hasta gruplarının içerisinde yer alıyor.
İnsanlarda kullanılan ilaçlar hayvanlarda kullanılabiliyor. Biliyoruz bunları.
Evet, doğru.
Peki hayvanlarda kullanılan bazı ilaçlar da insanlarda kullanılabilir mi?
Ya aslında çok güzel bir soru bu. Neden güzel bir soru olduğunu da söyleyeyim. Şimdi şu insanların aklına şunun gelmesini istemiyorum. Ya işte bir veteriner farmakolog neden tutup aynı zamanda insanlarla da ilgili örnekler veriyor? Aslında bu soru tam da onu açıklamaya çok uygun bir soru. Çünkü şunu biliyoruz, yani ilaçlar açısından değerlendirdiğinde aslında çok büyük farklılıklar yok. Evet, moleküllerde bir takım farklılıklar var ilaçlar açısından ama etki mekanizmaları ve etki kalıpları açısından çok büyük farklılıklar yok. Biraz önce senin söylediğin gibi biz insanlarda kullanılan bazı ilaçları hayvanlarda kullanabiliyoruz. Hayvanlarda kullanılan bazı ilaçları insanlarda kullanabiliyor muyuz? Aslında onlar hayvanlara özel ilaçlar olmadığı için zaten insanlarda kullanıyoruz. Yani molekül açısından çok büyük bir farklılık olmadığını söylüyorum. Ama tabii bazı önemli riskler de ortaya çıkabiliyor mu? Çıkabiliyor. Yani bunu yine daha önceki videolara atıf yapacağım. Söylemiştik. Biz ne demiştik? İşte siz e, çok günlük hayatımızda sık kullandığımız bir takım ağrı kesicileri kedilere gelişi güzel verirseniz, hekim kontrolünde olmadan uygularsanız kedilerde bir takım problemlere sebep olabilirsiniz. Yani bununla ilgili çok deneyiminiz olmadığı için toksik ya da zehirli bir takım tabloların ortaya çıkmasına sebep olabilirsiniz. Aynı şekilde insanlar için de bu durum söz konusu. Yani dozlar, işte kullanılan miktarlar, kullanılan formülasyonlar iki farklı canlı türü için risk taşıyabiliyor ama farmakoloji büyük oranda, çok büyük oranda ortak bir takım maddeler, formülasyonlarla ilgileniyor. Dolayısıyla çok keskin ayrımlar yok.
İlaç alerjileri birdenbire gelişebilir mi?
Bazı ilaçlar için gelişebilir ama mesela özellikle penisilin alerjisi burada çok tipik olduğu için söylüyorum. Penisilin alerjisi biraz daha farklı bir durum. Yani ilk penisilinin ilk uygulamasında aslında bu ilaçlara karşı, penisilinlere karşı alerjik bir reaksiyon ortaya çıkmaz ama alerjinin ön hazırlığı vücutta gerçekleşmiş olur. Dolayısıyla siz ikinci uygulamada o ön hazırlık size alerji olarak karşınıza çıkar. Karşınıza alerjik problem olarak çıkar. Dolayısıyla bazı ilaç grupları evet direkt alerjik reaksiyonlara sebep olabilir ki biz bunları daha önce anlatmıştık. İstenmeyen etki olarak tanımlıyoruz. Ama bazılarında belirli süreçlerden sonra alerjik reaksiyon görülebilir.
Peki kapsül halinde e, üretilmiş olan bir ilacı Kapsülünü açabiliyoruz çünkü.
Hı hı. Açabiliriz. <laughs>
Kapsülü açıp suya karıştırıp ya da farklı bir e, besin maddesine karıştırıp içebilir miyim?
Yani şimdi ilaçların formülasyonlarına müdahale etmemek lazım ama bu bazen yapılıyor. Hani alımı kolaylaştırmak, ilaç alımını kolaylaştırmak için özellikle oral uygulamalarda bir takım modifikasyonlar yapılıyor hastalar tarafından, insanlarda yapılabiliyor. Ya da siz hayvanlara verdiğiniz ilaçlarda hayvan sahibi tarafından yapılabiliyor. Dozla ilgili problemler ortaya çıkabilir. Bunu bir tarafa koyuyorum. Yani tamamının tüketildiğini düşünüyorum ama özellikle o kapsülasyonlar ya da işte tablet formları ya da tabletin oluşturulma biçimi, bunların hepsi aslında o etki süresinden bahsettim ya biraz önce, uygulama yolları açısından etki süresinin, etkinin ortaya çıkma hızının e, değişken olabileceğini söyledim.
Hı hı.
O, o hızı değiştirebiliyor. Yani etkinin ortaya çıkma hızını değiştirebiliyor. Yani siz bazı ilaçlar için etkinin çok hızlı bir şekilde ortaya çıkmasını istemiyorsunuz. Zaten bazı ilaç formülasyonları da etki yavaş görülebilsin diye farklı formlara sokuluyor. O nedenle hani bunlarla çok oynamamak gerekiyor, müdahale etmemek gerekiyor.
E, son kullanma tarihi geçmiş ilaçları içersek eğer büyük problemlerle karşılaşır mıyız?
Bazı ilaç grupları açısından evet karşılaşılabilir. Mesela bazı antibiyotikler var. Eğer miadı dolmuşsa bunların oluşturduğu istenmeyen etki, zararlı etki potansiyelleri artıyor. Ama genel anlamda da zaten siz miadı dolmuş bir ilaçtan söz ediyorsanız bunu garanti edemezsiniz. Yani uygun dozda aldığınızda hiçbir zaman garanti edemezsiniz. Dolayısıyla miadı dolmuş bir ilacı hem zararlı olma ihtimali dolayısıyla hem de sizin istediğiniz yararı elde edememe riski dolayısıyla kullanmanın doğru olmadığını söyleyebilirim.
E, muadil ilaç duyuyoruz ya, eczaneye gittik o yok ama muadili var. Hmm. Onu almasak mı acaba? Daha mı etkisiz o muadil ilaç?
Şimdi şöyle, şunu aslında yani biz muadil ilaç olmanın kriterleri var. Bu kriterleri sağlamasını bekliyoruz. Ancak şunu da belirtelim. Yani orijinal ilacı üreten firmanın kullandığı tüm teknikler o ilaçtan maksimum yararı elde etmeye yönelik olarak oluşturuluyor. Dolayısıyla bunun muadilini üreten, yani benzerini üreten, farmakolojik olarak ya da biyolojik olarak ya da terapötik olarak, yani tedavi açısından benzerini üreten firma bu bahsettiğimiz tekniklerden herhangi birini uygun bir şekilde gözeterek ilacı üretmezse sizin o muadil ilaçtan elde ettiğiniz yarar orijinal ilaçtan daha düşük olabilir. Ama teorik olarak muadil dediğimiz ilaç tüm bu koşulları yerine getirebilmeli aslında.
Aynı olmalı.
Aynı olmalı. Yani bir önce söylediğim gibi farmakolojik, biyolojik ve terapötik, yani tedavi açısından tamamıyla benzer örtüşüyor olmalı.
Plasebo nedir?
Plasebo aslında inaktif bir ilaç. Yani içerisinde bir e, aktif bir ilacı aldığınızda meydana getirdiği değişiklikleri yapmayan ilaç. Neden plasebodan bahsediyoruz? Plasebodan bahsetmemizin temel amacı, amacı ya da plasebo dediğimiz kavramın oluşmasının temel amacı aslında ilaçların kontrollü çalışmalarında kullanılıyor olması. Mesela son günlerde hayatımıza çok net bir şekilde girdi.
Evet.
Aşı çalışmasıyla beraber biliyorsun birçok insan şunu öğrendi.
Aynen.
O dene, de, deneylere katılan insanlar, aa evet ben de ben şeyi almamışım aslında, aşıyı almamışım, plasebo uygulanmış bana, dolayısıyla antikor oluşmadı gibi. Yani orada tamamıyla ilaç çalışmalarında kontrollü grupları oluşturmak amacıyla inaktif uygulanan maddeler.
Son bir soru.
Hı hı.
En sevdiğin ilaç ne?
Teofilin, bunu net söylüyorum. Teof, teofilin dediğimiz bir ilaç var.
Neden?
Özellikle solunum sistemi hastalıkları açısından çok değerli ilaçlardan bir tanesi. Neden? Çok yönlü etkisi var. Yani bir ilaçla birçok olguyu düzeltebildiğiniz bir ilaç, tedavi edebildiğiniz bir ilaç. Onun için teofiline karşı bir şeyim var. E, abartılı bir ilgim olduğunu biliyorum. Mesela teofilin dediğimiz ilaç hem işte solunum yollarının temizlenmesini kolaylaştırıyor. Oradaki oluşan sıvıların akışkanlığını arttırıyor. Soluk alışverişinizi kolaylaştırıyor. Verimli bir soluk alışverişinin oluşmasını sağlıyor. Histaminin oluşturduğu o alerjik reaksiyonları öyle tanımlayalım daha kolay anlaşılabilmesi açısından. O histaminin oluşturduğu o alerjik reaksiyonlar ya da histaminin oluşturduğu reaksiyonları düşürüyor. Dolayısıyla çok yönlü bir etkisi var. Onun için ben bunu hep her zaman söylüyorum. Teofilinin benim için yeri.
En sevdiğin ilaç derken sürekli akşamları birer tane <laughs> içiyormuşsun gibi anlaşılmasın şu an ama.
Hayır, hayır. <laughs> Hayır, etki kalıbı açısından söylüyorum. Yani farmakolojiye baktığın zaman etki kalıbı, kalıbı açısından benim için en sempatik ilaç teofilin.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.